Balkonda bir saksı bul, balonu tak bir davul.
Ya da eski bir tahta kaşık, birbirine vur şık şık.
Bu ayki oyunumuz Mangala. Mangala'yı ben şimdi size anlatacağım.
Ya da elinde bir kutu var, lastiği tak yap gitar.
Nasıl oynandığını, kurallarını öğreteceğim. Daha sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Kendin yap,
Evinizde siz de bu kuralları ne yapacaksınız? Annenize, babanıza, ailenize, kardeşlerinize öğreteceksiniz.
Kendin kendin kendin
Bu ay farklı olarak bir şey yapacağız.
Bir boş bardak, çevir hortum tak tak.
Bundan almayacaksınız tabii ki.
Ya da pipetle bir kez çıkan sesleri dinle.
Almayacaksınız. Olsa da ondan da oynamayacaksınız. Kendiniz yapacaksınız.
Boruya pirinç doldur, yağdırırsın bir yağmur.
Evet.
Ya da su koy vur şişelere, işte sana famire.
Başka neden yapabiliriz?
Kendin yap, kendin
Evet. Başka?
Kendin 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 çal, kendin yap, kendin çal, kendin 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 çal.
Evet. Başka? Hı? Evet çocuklar, şimdi bizim kuyularımızda dörder tane taş var.
Balkonda bir saksı bul, balonu tak bir davul.
Ya da eski bir tahta kaşık, birbirine vur şık şık.
İşte kuru bir mısır, çubuğu sür bir tırtır.
Ya da elinde bir kutu var, lastiği tak yap gitar.
Kendin yap, kendin çal,
Kendin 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 çal, kendin yap, kendin çal, kendin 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 çal.
Plastik bir boş
Bura benim kuyum. Buralardaki taşları çoğaltmak.
Tamam.
İstersen öğrenmek amacıyla
Boruya pirinç doldur, yağdırırsın bir yağmur.
ben
Ya da su koy vur şişelere, işte sana famire.
oynadık.
Kendin yap, kendin çal, kendin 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 çal, kendin yap, kendin çal, kendin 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 çal.
Göstereyim. Şuradan taş aldım. Şöyle bir tane kendi kuyuma bırakıyorum. Eğer şuradan başlarsam birer tane koyacaksın.
Ben
Tamam. Bitene kadar oynanıyor. Sonra kim?
Merhaba, ben Asya, şimdi size ev yapımı. Ev aldığın dört tası.
Eski bir tahta kaşık, birbirine vur şık şık.
Bir mısır çubuğu sür bir tırtır.
Ya da
Zımbaladım. Aynı
Kendin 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 çal, kendin yap, kendin çal, kendin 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 çal.
Plastik bir boş bardak, ters çevir vurdum tak tak.
Ya da pipetleri kes üfle, çıkan sesleri dinle.
Boruya pirinç dol. Balkonda bir saksı bul, balonu tak
Hazır mısınız? Evet.
Eski bir tahta kaşık, birbirine vur şık şık.
İşte kuru bir mısır, çubuğu sür bir tırtır.
Ya da elinde bir kutu var,
Bunu bir şuraya attığın taş burayı doldurursa öyle alabilir.
Kendin yap,
kendin çal, kendin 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 çal, kendin yap, kendin çal, kendin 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 çal.
Plastik bir boş bardak, ters çevir vurdum tak tak.
Ya da pipetleri kes üfle, çıkan sesleri dinle.
Boruya pirinç doldur.
Finaldeyiz değil mi? Kazanan birinci olacak.
Doldurdum hemen. Çift oldu.
Kendin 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 çal, kendin çal, kendin kendin
Evet, kim kazandı? Aferin size. Bir alkışlayın hepiniz.